Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Yıldırım'dayız. Öyle açık adres vermeyelim.
Yıldır. Evet.
Yıldırım'dayız. Sevdiğim bir abim var. Yusuf abimiz uzun süreli tanıdığım dolmuş şoförü aslında ama bu güvercine de gönül vermişliği çok büyük.
Evet. Evet.
Abi biraz kendinden bahset, sonra kuşlarımızdan bahsedelim, olur mu?
Ben Yusuf Önder. 1964 Bursa doğumluyum. Çocukluğumdan beri, ilk önce hoş geldin demeyi unuttum.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Estağfurullah abi.
Çocukluğumdan beri bu sevdam var. Ama çoğu bilmez. Beni hayvanları çok severim ama benim etrafımdaki arkadaşlarım hep beni dolmuşçu olarak bilir ama kuşçu olarak bilmezler.
Hayvanları seviyorsun. Dolmuşçu tanıyorsun. Şimdi eski soy güzel Mardinlerin de var. Uçurduğun farklı kuşların da var.
Evet.
Bir önce hangilerinden başlayalım izlemeye, bakmaya, görmeye?
İlk önce bu kümese bakalım.
Uçurduğun hiç oyun kuşu var mı?
Var.
Bir iki tane salsana bize izleyelim abi.
Hemen salayım. Hemen salayım.
Allah razı olsun. Niye diyeceksin?
Hemen salayım.
Çünkü bayağıdır biz oyun kuşu videosu çekmiyoruz. Bir iki tane sen uçur, biz izleyelim, olur mu?
Hemen salayım.
Sonra diğerlerini salarız.
Hemen salayım.
Evet arkadaşlar. Girdi kümese Yusuf abim. Bizi kırmadı ki Ömer'e çok güzel oyunlu kuşlar hediye etmişti abim. Sağ olsun. Ömer, asker Ömer. <laughs> Buradan sana da selam olsun.
Ömer, sana Arap'la beyazlara verdiğim babası.
Makinalı. Saz kanat bir arabamız. Arkadaşlar.
Bu da vermiş olduğum mavilerin babası.
Kuşlar direkt eve alışık değil mi abi?
Buna alışık.
İyi, güzel. Hayvan yerini sevdiğinde direkt eve alışıyor.
Evet. Girip sefer yapar bunlar. Bazen tepede
Oyuna da başlıyor.
oyna da başı yükselirler. Biraz esinti de var ama.
Tamam, bunlar rüzgar var, sıkıntı yok.
Evet. Esintiyi pek sevmiyorlar.
Bunlar oynarken diğer kuşlarımızı salabiliriz. Zaten bunlar sefere gelecekse bunları bozmayacağız.
Aynen.
Bu Mardin'i göstermek istiyor mu? Yaşta biraz büyük arkadaşlar, gözünde et dediğimiz irin parçaları var. Tedavi etmeye çalıştık ama geçici bir şey değil. Ah.
Bu da Ömer'e vermiş olduğum
Kuşların annesi.
annesi, Mardinlerin annesi. Ama gözünde irin yaptıktan sonra seferden düştü. Tek tarafı pek görmüyor. Ama yine oynamasını yapıyor.
Çok sıkıştırmayalım onu. O çünkü nasıl diyeyim, emektar olmuş artık.
Evet, postalarımı salayım.
Sadece yavru alınacak ayarda. Tamam.
Döneklerimi salayım istersen.
Sal abi ne istiyorsan. Karışsın ama bir şey olmaz.
Herkes tek tek uçuruyor ama ben hepsini birden uçuruyorum.
En güzel abi.
Ha.
Değişiklik olsun. Kümes içini görmeden kuşları görelim. Bakalım Yusuf abi neler uçuracak. Arkadaşlar Mardinler de kendi kendine havada sergiliyorlar kendilerini. Onlar en son sefere gelecek. Posta mı? Bakayım. Aynen. Limon posta arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Güzel bir posta, erkeğe benziyor.
O posta, bu Makedon diyorlar ama ben buna Macir Selanik diyorum.
Bak şimdi yavaş yavaş ortalık karışacak. Rüzgar da o biçim arkadaşlar. Çatıda rüzgar fena. Yusuf abi de iki kümes kuş var arkadaşlar. Bir değil. Şimdi
Bu Isparta döneği.
o Ispartalar güzel uçar. Şeş. Ispartaların da bu huyunu çok seviyorum abi. Uçuyorlar.
Evet.
Hani hiç geri vitesleri, geri vitesleri yok bunların.
Ayağı yere değme yok. <laughs> Kaldırayım mı tek elini?
Kaldır. O saldı ama uçsun. Selanik sen de uç bakayım. Posta uçtu.
Bak bunu da unuttum.
Oo, bir dakika. Bu oriklerden mi sırtlardan mı?
Orik.
Hadi bakalım.
Orik.
Güzel bir bango arkadaşlar. Bence çok cici. Uçar bu. Gavur gibi uçar hem de.
Çok uçuyor bu da.
Hava karışacak arkadaşlar. <laughs> Oo, 3, 6 tane uçurmuşuz. 6-7 tane. Bir de karga geldi. Biz şimdi bir de avare yakalarız bunun üstüne. Burası arkadaşlar kuşçu konusunda çok kalabalık bir semt. O yüzden avare yakalayacağımı düşünüyorum. Bu arada konuğumuz Murat abi.
<laughs>
Kafesçi Murat abimiz arkadaşlar. Onun kuşları da çektik arkadaşlar. Bu arada Murat abinin videosu, kuşlarının videosu Ömer Ne Mutlu kanalında mevcut. Hop, Selanik geldi. Ha, hemen Toto'yu kaldırmayın zaten.
Bir de şeş kelebek.
Kelebek. Her şey var havada. Kelebek, Muradiye, Alman, Isparta. Kelebekler de uçar ya. Dey.
Kalk da gökyüzü şenlensin, yürü. Murat abi burası tam senlik aslında ha.
Aynen. <laughs>
Vallahi. <laughs> Değil mi? Havaalanı gibi.
Maşallah.
Arkadaşlar çatı çok güzel. Şöyle göstereyim. Boylu boyuna. Hop bir tane daha saldı. Çatı şöyle büyük. Rahat burası 250 metrekare var. Hayvanların uçacak alanı da konacak alanı da fazla. Heh, yabaniler de geldi.
Burası 315 metre. Kardeşim. 315.
315'miş. O ne? Rus postasına benziyor.
Bu da posta.
Ha, normal posta. Bu da çok güzel abi. Tut böyle bir de fotoğrafını alayım kankamın. Gel. Heh. Tamam. Sal uçsun abi. Dişi mi bu?
Erkek. O da iyi uçar. O da iyi uçar.
Hiç zaten arkasına bakmadı.
Evet.
Hava karıştı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz. Çok da güzel bir hava var arkadaşlar. Hafif esinti ama gayet güzel hava. Yusuf abi boyuna kümese giriyor, bir şey çıkartıyor abi. <laughs> Yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bu da Selanik mi kelebek?
Bu da kelebek. Müthiş bir kelebek.
Arap kelebek.
Evet, bunun eşi kara kuyruktu. Öldü kara kuyruk eşi.
Giden bizden değil abi ya.
Değil, evet.
Yeni eş gelir ona.
Aynen.
Yürü lan!
Vay namussuz.
Uçmayacağı tuttu diyecektim, açıldı. Yürü lan!
Çok güzel dönüyor bu.
Kanat alışından belli zaten.
Evet.
O birazdan gösterir kendini. Biri gene...
Az daha git. Az daha git. Tepeden gel aşağı.
Ha, şimdi bir de pırıltı verelim onlara.
Evet.
Birazdan izleriz. Mardinler de yavaş yavaş gelsin. Arap kendi kendine dönmeye başladı arkadaşlar.
Yapma. Çağırmadım ki seni. Nereye geliyorsun? <laughs> Çağırmadım. Tamam, çağırmadım.
Arap neşeli ya.
Ya bunlar niye uçmuyor? Bunlar niye uçmuyor?
Yürüyün lan. Bedava yem yiyorlar, uçmuyorlar. Oo. Gökyüzü karıştı. Mardinler en tepede. Bir tane beyaz postayla yükseldiler onlar.
Arap neler yapıyor ya?
Evet.
Arap çok şey böyle. Hani neşesi yerinde.
Çok oynak. Çok oynak.
Fıldır fıldır. Kuşları salsan pıtır pıtır gelecek.
Evet.
İnsinler abi ya. Arkadaş.
Daha salayım mı? Ferhat kardeşim. Daha atayım mı?
Sal dışarı, sal kuşları be.
Tamam.
Neşelensinler, gelsinler bakalım. Biraz da öyle izleyelim. Oo, kendileri de uçuyormuş be abi.
Bu çok uçar. Ben bunu yakalayamadım. Çok hızlı bu.
Oo, Selanik bir takım daha var.
Evet, bir takım Selanik'in yumurtaları var onların.
Gelmeye başladılar. Havada bir şey var bakıyor ha, bizimkiler yukarıda. 3 tanesi çok yükseldi abi.
Evet.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. 3 tanesi bayağı bir yukarıda.
Evet. Hafif rüzgar da var. O tarafa doğru atıyor. Şimdi gelirler. Postalar onları topluyor. Aşağı salıyor onları. İçeridekilerini çıkartayım. Hepsini çıkartayım dışarı.
Diğer kümesi de salıyor mu bunların yanına?
Tabii tabii hepsini salıyor.
O zaman arkadaşlar birazdan cümbüş başlıyor. Oo. Burada ne avare yakalanır ha. Çok keyifli, çok keyifli olur vallahi.
<laughs>
Oo. Ay. Oo. Tabanı değmeyen gidiyor.
Ötekiler yumurtaya oturuyor.
Hiç sıkıştırma. Bu tarafı da sal abi. Burada bango çoktu galiba değil mi?
Evet.
Ben hünkârlar gördüm burada bolca.
Evet, hünkârlarım var. Ya benimki gariban kümesi, zengin kümesi değil abi kardeşim.
Bu pal bizden değildi abi ya. Bak bir tane pal geldi. Avare ama çok hızlı gidiyor.
Ha, o avare o. O avare.
Çok hızlı gidiyor.
Evet.
Çatıya doğru yöneldi. Ben bizden zannettim ama gitti.
Yok değil. Hadi gel.
Ha, şimdi yeni kümes açıldı arkadaşlar.
Gel.
Arkadaşım biri ısrarla arıyor. Arkadaş telefona bir insan bakmıyorsa müsait değildir.
Değil mi?
Yaz WhatsApp'tan yaz, geri dönelim.
Evet, aynen.
Çoğu arkadaşımız kızıyor ama biz 7/24 aktif değiliz ki. Farklı işlerimiz de mevcut. Koşturduğumuz başka şeyler de var.
Bu kızan arkadaşlardan biri de benim mesela.
Heh.
<laughs> Eyvallah.
Evet. Oh oh arkadaşlar. Muradiyeler, bangolar. Evet. Maşallah şu bangoların güzelliğine bak. Yusuf abim yok yok ya. Yusuf abi de her şey var.
Ha işte.
Bangolar da çok cici abi. Emeğine sağlık.
Elimizden geldiği kadar. Elimizden geldiği kadar.
Mardinler yavaş yavaş alçalıyor. Uçurmaya devam. Yabancı mı var yoksa?
Yabancı var galiba. Yabancı mı var?
Daha diye arkadaş yeni verdi de. Muradiye yeni daha diyor.
He. O gitmesin diye. Nerede? Gel gel, bunların kanat oynamasına geliyor. Geldi geldi. Gel gel gel. Geldi geldi. O gitmez abi, korkma. Çatı müsait zaten, gitmez. Gel gel.
Tutarken kuyrukları elimde kaldı. Baksana.
O da zor zor uçuyor ama.
Bu gibi gibi ha maşallah. O
Damızlık galiba eski.
yatalakmış o. Yatıkmış, al abi dedi. Bende bir tane kaldı dedi.
Belli damızlık bakmışlar, konamıyor bak.
Evet.
Gel gel. Gel gel. Kondu galiba arkaya. Gelir abi, o gelir. Burada kümese dalalım arkadaşlar. Burada Muradiyeler var. Aha, bango gördüm bir tane. Bangolar 2 oldu. Yusuf abi yabancı değil abi. O yüzden daldık kümese.
Tabii tabii serbest.
Hoppala.
Serbest.
Aa, burada neler var?
Orada bebişler var.
Burada neler var? Maşallah size. Bunlar paçayı yırtmış. Kocaman olmuşlar. Aferin size. Biri cicili bicili. Hoppala. Haftaya bunlar da uçar.
Evet.
Burada yumurtaya yatıyor kankam. Hünkârı.
Aşağıda da
Aşağıda da yine Muradiyeler var.
Muradilerim var.
Vallahi Yusuf abi ne bulsan karıştırmışsın be. Her şeyden var burada.
Evet, evet. Bak kalkmış o yumurtada vardı.
He, o beni görünce kaçtı.
Bunu dişi diye arkadaş verdi.
Şu dişi.
Dişi değil mi?
Dişi o.
Ben anladım, dişi diye aldım. Bazen yanıltabiliyor yani.
Aa, olacak abi. Arada bir fire, arada bir hata. Olur yani. Soğuk mu? Bir şey olmaz abi, bir şey yapma. Yorma kendini, bir şey olmaz.
Yok, hiçbir şey olmaz.
Dert etme.
Ah bak şeş geldi.
Avare mi o?
Avare geldi.
Gel gel.
Avare şeş.
Yem abi, sadece yem. Hatalı davranma. Gel gel. Gel. Oo, avare 2 oldu, 3 oldu.
Evet, 3 oldu. <laughs>
Arkadaşlar biz bugün video çekerken herhalde bir avare yakalayacağız gibime geliyor.
Evet.
Burası her yer kuşçu. Bak şeş geri geliyor aşağıda. Bu tarafa gelirse iner. Bangolar da neşeli çukur çukur içeri kaçıyorlar bak. Hop cup. Kuşlarını iyi tanıyorsun ha. Havada fazla yanında çıkartıyorsun.
Evet, evet.
Girmeyin lan kümese. Girin dışarı.
Evet.
He, ne var içeride? Ne var?
Evet.
Çıkın bakayım dışarı. Çık çık çık. Burada da ooo.
İçeride yavrular var.
Oo.
Yumurtalar var. Yeni yavrum var. Bango yavrum.
Alaca postalar var burada.
Evet.
Oo, bango büyümüş. Bu paçayı yırtmış.
Banga yavrum var. <clears throat>
Bango sen de çık lan. Çıktı vallahi. <laughs>
Bunlar var işte abi, postaların yavruları.
Bunlar renk olarak güzel gelmiş abi.
Evet.
Alaca şuraya koyayım.
O mavilerin yavruları.
Arkadaşlar da görsün.
Evet.
Oo. Mavi alaca gelmiş. Hoppa. Bunlar gavur gibi uçar ha.
Evet.
Kiloları da yerinde.
<laughs>
Size de bir maşallah diyelim arkadaşlar.
Maşallah, evet.
Evet.
Maşallah.
Bu kankam burada yatıyor yumurtaya.
Evet, evet.
Bu kankam da burada yumurtaya yatıyor.
Evet. Bu da şeşin eşi.
Arap onlar
Arap. Evet. Çilli şeşin.
bir de
Bu Isparta'nın eşi, yumurtaları var altında.
Isparta'nın eşi.
Evet.
Burada da yumurtalar var dolu.
O da şeyin Macir Selanik diyorum. Kimi Makedon diyor.
Ha. Makedon da aynı kuşları hitaben.
Alttaki de şeyin Mardinlerin Ömer'e hediye verdiğim mavilerin annesi.
Mardinleri mi yavrum? Burada yumurtalar var.
O da bangoların, o da Mardinlerin yumurtaları.
Oh, her yer dolu.
Her yer dolu, evet.
Maşallah. Bir iki dakika girmesin içeriye kankalarım ya.
Evet, ben çıkarayım.
Girmeyin içeriye.
Hepsini çıkarayım.
2 dakika girmeyin. Biraz eğlenelim sizle. Bak <laughs> peşime girdi vallahi. Hop. Yusuf abi en güzel sistem senin sistem be. Keyfi. Ne ararsan var.
Vallahi işte bölüm bölüm yapacaktım, kaldı.
Abi avare daha geldi.
Evet, bir tane daha geldi bak. Avare geldi.
Alttan da geliyor.
Alttan, yandan, her taraftan geliyor. Kaldırmıyorum çoğu zaman, bıktım avareden. Ha bir tane daha geliyor bak, şeş geliyor.
Yusuf abi. Yusuf abi. Senin burada güzel avare yakalanır. Bence eğlence güzel olur be.
Evet. Ya işte 2'ye kadar çalışıyorum. Sabah çıkıyorum.
Sonra gel burada stres at.
2'de şoförüme veriyorum. 2'den sonra geliyorum. Burada bunlarla eğleniyorum.
Gökyüzünün güzellikleri.
Ben bir yem atayım, toplansın ya.
Tamam. Arkadaşlar gerçekten güzel, neşeli bir kümes. Her yerden kuş gelebiliyor. Şeş geldi arkadaşlar, avare. Kuş da kaldırdık. Uçan kuşlarımız da var. Yukarıda uçanlar hala uçuyor. Oyunlu Mardinleri tepede arkadaşlar. En son sefere gelecekler, onları bekleyeceğiz. Şeş gene geldi.
Gel gel gel. Avare burada arkadaşlar. Kuşlar kendileri kalkıyor zaten. Benim kaldırmama gerek yok. Yusuf abi avare dönüyor. Ver yemi atsana. At yemi, at yemi, at yemi abi. Tam tepemizde bak. Şurada. Gel, gel, gel.
Ayağımda çıkmış dışarıya.
O tepeli yavru çıktıydı. Bak bir tane de Arap kelebek var. Aşağıda. Burada eğlence güzel olur be.
Ya gerçekten.
Hani amacımız dışarıdaki hayvanlarda gözümüz yok ama hani sahipsiz geziyor zaten, eğlencesine onlarla uğraşmak keyifli olur.
Yok. Geliyor, karnını doyuruyorum. Hiç ellemiyorum. Giren girer, girmeyen gidiyor. Hiç böyle elimi falan tutmam.
Kendisi gelirse benimdir, gelmezse gider diyorsun.
Ha, gider. Ben karnını doyururum. Ben vazifemi yapıyorum. Hiç böyle elimi falan hiç tutmam. Otururum buradan, hiç istifimi bozmam. Atarım, karnını doyurur. Girerse girer, girmezse gider.
Kendi ne isterse o diyorsun yani. Ben kümese sokmaya bile çalışmam.
Evet. Sonra sorarım eşe dosta kaçıran, kuş kaçıran var mı diye. Şeyine bakarım.
Sahibi varsa veririz.
Senin gibi bileziğine bakarım.
Bilezik varsa dolaşırız.
Evet, telefonunu da ederim. Varsa sahibi ben onu sattım dedi. İki sefer aradım öyle. Dedi ben onu sattım abi dedi. Benim değil dedi.
Arkadaşlar kuşlarımızın 5-6 tanesi hala havada.
Doğru, benim kuşumdu dedi.
Oyunlu Mardinleri en sona bekliyoruz arkadaşlar. İndi mi seferlerini izleyeceğiz. Asıl Şeş de geri geldi. <laughs> Gel gel gel. Şimdi geliyor bak. Gel.
Şimdi geldi an.
Uçun lan. Heh. Bir pırıltı verdim ben onlara. Alt pırıltı verdim.
<laughs> Sen işi biliyor musun?
Ama geç kaldım ama gitti.
Evet.
Aşağıda uçuyor.
Yok, o tarafı şuraya indi.
O evini arıyor herhalde.
Evet, evine abi. Bırak bulsun evini. Evine gitsin. Evini bulamazsa bize gelsin.
Bize gelir. Yok hani videoda avara yakalarsak geyik olur. Sohbet muhabbet olsun diye. El kol uzatıyoruz. Karınları da tok ha.
Evet, yemiyorlar baksana, attım ya.
Çoralı değiller.
Evet.
Uçacağım diyen her türlü uçuyor.
Evet.
Soğuk da hava.
Sen montunu giy. Ha, sen. Ufaktan esiyor.
Arkadaşlar erkeklik ettik ama havaya erkeklik olmaz.
Yok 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 yok.
Yusuf abi Allah razı olsun.
Dur kardeşim.
Üşüdüm fark etti.
Valla hiç belli olmaz.
<laughs>
Bizim burası tam boğaz diyorum ya, baksana.
Tam geldiğimizde güneş vardı, sıcacıktı.
Güneş vardı. Evet evet. Evet.
Ama abi evin konumunu çok beğendim. Evet, şimdi oyun başlaması lazım. Hadi lan. Heh.
Çatır çatır oynuyor. Biz çekmeye geldiğimiz zaman oynamayacak galiba. <laughs>
Yok, oynar oynar.
Oo. Eyvah geldi.
İki taklaya bıraktı vallahi.
Bıraktı vallahi bıraktı. <laughs> Nazar değdi. <laughs> Evet.
Olur öyle bir şey olmaz. Bir tane daha vardı galiba oyunda.
Evet.
O nerede, uçuyor mu? Bakayım. Görünmüyor. Bir tane de mavi vardı galiba uçurduğumuz.
Evet mavi vardı.
O beyaz geldi bir tane avare.
Aa, beyaz daha avara geldi.
Her yer avare dolu.
Evet.
Şeş de karşıya inmiş galiba bak. Şeyin üstünde, çatının üstünde.
Ha orada şey.
Arkadaşlar avare şuraya inmiş.
Senin kuş geldi mi abi? Efendim? Senin kuş geldi mi?
Muradiye arkada.
Yok o gelmedi. O
Muradiye arkada. O birazdan kalkıp gelecek.
kalkar gelir oradan.
Kondu o. Murat abi burası tam senlik. Senin yamyamlar burada olsa var ya, salık bırak günlük 3 tane 4 tane.
<laughs> Ya diyor ki çatı çelik çatı yapacağım diye.
Şeşkene geldi bak.
Çelik çatının altında olduğu için.
Şeşkene geldi arkadaşlar burada.
Evet, şeş geldi.
Yusuf abi şeşe oynuyor. Şeşe bakarken arkadan bir kuş daha geldi. Yavruyu garantiye aldın.
<laughs> Aşağı atar filan uğraştırır.
Yavruyu garantiye aldık arkadaşlar. Arkadaşlar avare burada. Gidip gidip geliyor. Yoklama yapıyor. Şey, tepemizden geçti. Gelmeyecek ama naz yapıyor.
Az yapıyor evet.
Belki de gelecek de. Yorulursa karanlığa kaldım mecbur geliyor.
Oyunlu mu böyle?
Yusuf abi bunlarda en çok sevdiğin hangisi? Şimdi her ırktan var burada. Senin en çok ilgini çekenler hangileri? Neyi seviyorsun bunların içinde?
Ben en çok Muradiyeleri seviyorum çünkü çocukluğumda hep Muradiyelerim vardı. Bir de oynarlarım vardı.
Oynar ama hiç yok kümeste.
Oynarlarım şu anda hiç yok. Arkadaşlarıma verdim. Bir daha da almadım.
Ama oynar da çok uçuyor abi. Şimdi onu
Çok uçuyor, bekleyemiyorum.
durdurman zor. Beklemen zor.
Mardin'de fazla uçurmuyorum. Bazen arabayla geldiğim zaman açıyorum mesela bu kelebeklere o döner şeyleri dönekleri saldığım zaman hemen pırıltı verdim içeri giriyor. Muradiyeler de aynı uçuruyorum, pırıltı verdim içeri giriyor. Ama oynarları bir saldım mı 3-4 saat inmiyor.
Postaya bak, hemen operasyonu bozmaya geldi.
<laughs> Evet.
Benim mekan lan bura diyor. Böyle şey olur mu? Şu mavi değil mi oyunlu olan?
Vardı var bir tane beyaz, o seninki herhalde değil mi abi? Ha o benim posta.
Arada bir konar.
O hani saldım ya. Aa beyaz geldi.
O alışkın bunlar. Bunlar alışkın. Bir o Muradiye arkadaş vermişti. Tek kalmış.
O beyaz bizim beyaz değil mi?
Ha, bizim beyaz.
Tamam.
Üstteki de.
Abi kuşlar çok karışık. <laughs> Ben şaşırdım yani.
Evet.
Hiç şaşırmayacak gibi değil ki.
Her ırktan var.
Her ırktan var.
Yakaladığı kalmış. Tek olana eş almış derken.
Evet, evet bu kadar böyle oldu işte. Çoğaldı.
Güzel maşallah. Ya bunun keyfi ayrı ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Hiç şey yok. Şöyle gösterelim. Yakına alalım. Şöyle yakından cengaverleri çekelim. Herkes birilerine kur yapıyor.
Şey, o olikten eş. O yukarıda şey yapıyor ya. Aynısından benden sonra gitmiş. Ha. Erkeği vardı onun arkadaşlar. Verdi almadı. Olikten eşleşmiş. Ona bozamadım ben. Allah Allah.
Arap eşe girdiği için öyle yapmış abi. Yoksa Arap oynayacak da
Arap dün o yağmurda inemedi.
o enseye düştüğü için hemen iniyor. Değil mi?
Efendim?
Enseye düşmüş belli. Eşe düştüğü için yapıyor öyle.
Evet. Dün o yağmurda var ya inemedi.
Dişiyi yumurtaya kovalamak için yapıyor onu.
Ha.
Ama
Geldi inemedi, geldi inemedi var ya dün.
her kaldırdığında uçuyorlar ama bu güzel bir şey. Bak hiç geri vites yok.
Şeyin kuş gibi başka adrese de gitmiyor.
Ha, Vedat'ın mı?
Vedat'ın kuş gibi.
Vedat abi taş geldi bak.
<laughs>
<laughs> Abi ama hemen arabayla arkadaş gitti, aldı geldi yani.
<laughs> Dedim o kuş uçmaz. Giden geldiyse öteki tarafa.
Kuşları çok doyurmuştu Vedat abi.
Ha.
Yani ben video çekiyorum diye uçurdu. Hani keyfi. Uçurmazdı normalde.
Ben yazacaktım adına. Vedat kardeşim onu gönder. Burada bende erkek var, ondan eşleştireyim. O zaman uçar.
Ha, ötüyor.
<laughs>
O şey yavruya kusuyordu, altında yavru vardı zaten o kuşun.
<laughs>
He.
Aa, he, onun için.
İyi bir abimiz var gene yaşta büyük. O da ona yakın biraz. Ondan almış onu.
Ya bak.
Kuş da güzel dönek. Boş değil ama <laughs>
Ama
videoda yuvarladı gitti öbür tarafa.
ben de dedim tipi filan görünüşü çok güzel ama
Güzel. İyi dönecek ama bekledik ki icraat yok.
icraat evet.
Gitti.
<laughs>
Ama Vedat abi şanslıydı. Gitti geri geldi.
Evet.
Cengaverler uçuyor arkadaşlar bu arada.
6 tane havada var. Kuşlar kendi keyfine çıkıyor, giriyor. Neşeleri gayet güzel. Yusuf abi sohbet muhabbet için çok teşekkür ettik abi.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şeyler varsa aktarabilirsin.
Yok.
Genç kardeşlerimize özellikle bu işin pisliğine karışmayın. Keyfi böyle kuşlarınıza bakın.
Ah, böyle, evet aynen öyle. Pisliğine karışmayın. Böyle bu kuşlarla eğlenin. Kötü alışkanlıklardan vazgeçin.
Uzak duralım.
Uzak dur.
Özellikle küçük çocuklara da sesleniyoruz buradan kardeşlerimize.
Tabii, tabii. Evet.
Bu işin keyfiyle uğraşın ama kötü şeylerinden uzak durun.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Yusuf abi.
Gerçekten. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Keyif aldık.
Hoş geldin.
Güzel bir gün oldu. Keyif aldık. Yasak vardı ama biz yasaklarda da geziyoruz abi. Zaten Yusuf abi çalıştığı için anca denk getirebildik. Kuşlarımız da uçuyor maşallah. Hiç geri vites yok. Devam ki.
Dikkat ettin mi hiç böyle yerlerde öyle boklar moklar affedersin hiç birikme de yok ha. Tertemiz.
Tertemiz yok.
Yani <laughs> demek ki
Yusuf abi bakmış ya. Çatı da güzel.
Süpürürüm ben hemen.
duruyorsun değil mi?
Evet.
Belli baksana kürekler mürekler hep şeyde.
Tabii hepsi var.
Ha, vitrin dolu ya.
Süpürürüm böyle.
Evet. <laughs>
Temizlerim hemen.
Evet arkadaşlar, yorum beğenilerinizi eksik etmeyin. Saygıyla kalın.